Kardeş, saat akşam saat 6'da ben de buraya geldim.
Ben 5'ten belli buradayım abi.
Saat 6'dan bu yana sabahtan beri burada reziliz. Geceden beri. Geceye geçirdik, gündüzü geçirdik.
Geceden beri.
Hiçbir çalışmada kimseyi göremiyoruz.
Peki herhangi bir yardım geldi mi?
Hiçbir şey gelmedi.
Ya ne yardım ne de selam veren var ya.
Hiçbir şey.
Ben Bobosto arabanın ısıtıcısından mazot bitti. Perşanlık yiyecek içecek o millet perşan ya. Yani şimdi bu yol bu bağlanmaz. Ben hayret ediyorum. Ben Rusya'da çalıştım. Eksi 50 derece 2 metre karda yol bağlanmadı. Abi şurada 4 parmak ya 3 karış ya. Nedendir bu? Niye kaynaklanıyor biliyor musunuz? Kuralı tanımayan şoförlerimiz zinciri kış lastiği olmayan küçük arabalar. Tırcı yolu bağlamaz.
Yani diyorsun ki ağır vasıtalar yolu kapatmaz. Asıl yolu kapatan.
Ağır basta yolu kapadı diyen insan yalan söyler. Ben ömrümü bu tıra verdim kardeşim. Bu yolu bağlamaz. Bağlayanlar küçük araba. Zinciri yoktur, kar lastiği yoktur. Gelin kıvırın, tırcıyı durdurun. Tırcıyı durdurun. Makas ondan sonra kalıyor.
Nereden geliyorsunuz?
Ben şeyden geleyim. Lüleburgaz. He.
Lüleburgaz'dan buraya kadar geldiniz. Saat 6'da yol kapandı burada.
Evet. Kapandı.
Yürüyeceğim zaman takarım.
Valla şimdi kardeşim ben şunu diyorum yetkililerden. Lütfen denetim yapılsın. Neden yapılsın? Küçük arabalarda, büyük arabalarda kış lastiğine denetim yapılsın. Zincire denetim yapılsın. Eğer bu denetim yapılmış olsa vallahi biz yolda kalmak arkadaşım. Eksi 50 derece ya 2 metre karda biz Rusya'da bugün yolda kaldım bilmem. Burada kar yoktur abi. Bu ne hal? Rezillik abi. Rezalet ya. Rezalet abi ya. Şu hale bak ya.
Şöyle tırları da al.
Bak abi çek 20 kilometre kuyruk var tırcılar yazık günah ya bu mazlum insanlar ya. Ya bu ülkenin yükünü biz taşıyoruz biz. Ya yediğinizi, içtiğinizi, giydiğinizi bütün yetkililerin, bütün yenilen, içilen, giyilen her birini biz taşıyoruz. Yük bizim sırtımızda, kimse bir şey almıyor abi. Ayıp ya.
Evet arkadaşlar. Buradan akşam 6'dan beri halimizi görüyorsunuz. Ne gelen var ne giden. Karayolları gece iki defa bu tarafa geçti. Bu tarafa hiç geçen yok. Ha yazık günah ya. Ne bir halimizi arayan var ne soran var.
Akşam saat kaç?
6'dan beri buradayız. 6'dan beri. Hiç kimse gelmedi.
Yolun alternatifi var nasıl olsa orayı kullanıyorlar. Biz burada.
Yani madem burası kapanacak o zaman oradan aşağıdan kesselerdi yolda milleti buraya sokmasalardı.